İnanın o kadar gelişme yaşayacaksınız ki kendinize olan özgüveniniz artacak.
Zaten ezberleyebileceğinden çok daha fazla soru tipi var.
Her soru aslında temelinde aynı şey. Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan.
Ben de Defne. Derece Pusulamı izliyorsunuz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugünkü videomuzda problemler üzerine konuşmak istedik. Problemleri çözerken hangi taktikleri izlemeniz önemli.
7 taktikte problemler. 1. Ön yargılı olma. Birçok öğrencinin problemi ön yargılı olmak. Problemi çözemiyorum. Sürekli bir korku var. Soruya baktığı anda eyvah ben bunu çözemeyeceğim diye bir anlayış geliştiriyor. Sakın buna kapılma.
Hele de soru 1-2 paragraf uzunluğundaysa öğrencinin direkt gözü korkuyor ve zaten çözemeyeceğim diye çözmeye başlıyor. Bu korkuya düşmeyin. Gerçekten hiçbir çözemeyeceğiniz sorular değil aslında.
Hele bir kere çözmeye başlayın. İnanın o kadar gelişme yaşayacaksınız ki kendinize olan özgüveniniz artacak. Çözemeyeceğiniz soruları bile çözebilir hale geleceksiniz. Lütfen buna inanın.
2. Soru seçmeyi bilmeniz lazım. Sınavdan geriye yarım saat kaldıysa, önünüzde daha fen varsa ve 5 tane daha problem sorunuz varsa bu 5 problemin 5'ini de çözmek biraz hayalperestlik olur. Onun yerine daha kolay görünen soruları seçip onları çözmeniz gerekiyor. Böylece fene de vakit ayırabileceksinizdir.
Unutmayın, sınav aynı zamanda TYT süre sınavı. Sizin ne kadar iyi zamanı yönettiğinizin. Siz orada 3 tane problem çözeceğim diye 7 tane fen sorusunu kaçırırsanız bu aptallık olur. Bunu yapmayın. 3 numara. Odaklan. Resim, örüntü gibi şeylere çok takılma. Senden ne istiyor? Görüyorsun. Resimdir, şeydir, onlara, oradaki oranlara falan hiç gözün kaymasın. Süre sıkıntın var. Bunu unutma. Sazan olma.
4 numara. Soru tiplerini ezberleyemezsin. Zaten ezberleyebileceğinden çok daha fazla soru tipi var. Özellikle yeni nesil problemlerde. Bunun yerine soruları gerçekten anlaman önemli. Bunun için yapabileceğin en önemli şey bir soruyu çözemediğinde en azından bir yarım saat uğraşmadıysan üstüne sakın çözümünü izleme. Çünkü kendin anlaman soruyu sana çözümü izlemekten çok daha fazla şey katacaktır. Bu yarım saat aslında senin kaybettiğin bir süre değil, daha sonrasında sana 10 tane sorunun çözümünü kazandıracak bir süre.
Kesinlikle. Şunu da eklemek istiyorum. Bizim bu dediğimiz olay normal zamanda problem çözerken sakın bunu denemede yapmaya kalkmayın. Sizin çok fazla 30 dakika verebileceğiniz bir soruya vakit yok. 5 numara. 5 numara, her soruyu analiz et. Her soru aslında temelinde aynı şey. Birinci dereceden denklemleri senden çözmeni istiyor.
Soruyu analiz etmenin en güzel yolu aslında soruyu daha okurken karşınıza çıkan her bilgiyi yana bir denklem şeklinde yazmak işinize yarayacaktır. Örneğin kızlar erkeklerin 2 katıdır gibi bir bilgi var. Siz bunu hemen yanına k eşittir 2'ye diye yazarsanız daha sonrasında bu bilgiyi unuttuğunuzda paragrafın en başından başlayıp da bu bilgiyi aramanıza gerek kalmayacaktır.
Şöyle pratik bir hesap yapabiliriz. Bir problem sorusunda ortalama 3 defa bir bilgiyi unuttuğunuzu düşünürsek uzun bir paragrafta her okuyuşunuz 30 saniye sürse fazladan 1,5 dakika kaybınız olacak ve bu 1,5 dakikada 3 tane sosyal sorusu bile çözebilirsiniz. Sakın buna girmeyin. 6.
Bol soru çöz. Çok klasiktir, herkesin yapması gerekir. Problemlerden bol soru çözeceksin. Her gün rutinin olacak zaten. Bunu 11. sınıftan itibaren tavsiye ediyoruz. Öğrencilerin her gün minimum 10-15 tane soru çözmesi lazım. Bu sınava yakın problemlerden denemelere aktarılabilir. Yani problem çözmek yerine direkt TYT matematik denemesi çözebilirsiniz. Ama problem çözmek rutininiz olmalı.
7 numara. Yeni nesil soruları gözünüzde büyütmeyin. Yeni nesil sorular aslına baktığımızda bizim klasik bildiğimiz soruların sadece matematik dili yerine günlük hayatta kullandığımız cümlelerle ifade edilmiş hali. Yani dediğim, daha önceden söylediğim o analiz yöntemini kullanarak bu yeni nesil soruların hepsini klasik soruya çevirip de öyle de çözebilirsiniz. O yüzden hiç korkunuz olmasın, yapamayacağınız sorular değil hiçbiri.
Yeni nesilden korkmuyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.